Değerli basın mensupları, yeni görevime başladıktan sonra ilk şehir ziyaretimi Kahramanlar Diyarı, kadim şehrimiz Erzurum'a yapıyor olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade etmerek sözlerime başlamak istiyorum. Burada gerçekten müstesna bir şekilde sıcak bir karşılamayla vekillerimiz, belediye başkanlarımız, valimiz ve ildeki diğer görevli kamu görevlilerimiz çok sıcak bir şekilde bizleri karşıladılar. Bugün burada ildeki arkadaşlarımızla hem ilin durumunu görüşeceğiz, hem de ülkemize ilişkin, temel meselelerimize ilişkin görüş alışverişinde bulunacağız. Cumhurbaşkanımızın tabii Erzurum'daki vatandaşlarımıza mesajlarını ileteceğiz. Kabine olarak milletimiz için neler yapıyoruz, birçok alanda onları tabii anlatma, paylaşma imkanımız olacak. Aynı zamanda benim konum olan dış politika ve genel stratejik konularla ilgili görevlerimizle ilgili neler yapıyoruz? Memleketimizin şu anda içinde bulunduğu coğrafyada karşı karşıya kaldığı sıcak ve önemli konulardaki pozisyonlarımız nelerdir? Hangi konu ne şekilde ilerliyor? Onları halkımızla, vatandaşlarımızla, teşkilat mensuplarımızla hasbihal etme imkanımız olacak. Tabii biz de vatandaşlarımızın genel yorumlarını, fikirlerini, eleştirilerini büyük bir memnuniyetle alıp inşallah verimli bir ziyareti tamamlayıp Ankara'ya geri döneceğiz. Heybemizde büyük bir kazanımla. Gösterdiğiniz ilgi için şimdiden çok teşekkür ediyorum.